Sıkıntılı. Allah! Bu arada fena kayıyor. Evet efendim, hoş geldiniz. Bu kanalda kendi motorlu araçlarımızı yapıyoruz. Bugün eee, şu gördüğünüz üç tekerlekli aracımızı karda var. Bir kar testine eee, tabi tutmak istiyorum. Karda bir deneyeceğim nasıl gidiyor. Onun vlogunu yapacağız bugün. Vlog tarzında bir video olacak. O zaman çalıştıralım, değil mi? Şu şurada dursun. Bunu altıma koyacağım çünkü şuraya koyduğum minder biraz ıslanmış. Bunun üstüne kar vardı. Temizledim. Biraz çok gürültü yapıyor ama. Evet, gidebilecek miyiz acaba? Tamam, sıkıntı yok, gidebiliyoruz. Biraz çok ses çıkarıyor ama. Allah. Aa, tam da çamurda ya. Böyle arada istop ediyor. Boşa alalım. Boşta mı şu an? Evet. Hiç ayağımı yere basmak istemiyorum. Çalıştı. Sıkıntı yok. Devam.
Allah! Bu arada fena kayıyor. He, zincir çıktı. Neyse, arada bir de zincir çıkıyor işte. Sorunu o yani. Şu gergiyi adam akıllı yapsaydım olurdu da. Sorun değil ya. Zincir gergisi çok önemli bir şey aslında. Bazen atıyor. Tabii yani biraz uydurmasyon yaptığımızdan dolayı normal. Ee, ileriki projelerde onu da düzelteceğiz yani. Zincir gergisi önemli bir şey. Motorumuz da çok güzel sallanıyor. Baya baya götürüyor yani ya. Aslında benim şuralarda denemem lazım. Şurada köpek vardı. İnşallah bir şey yapmaz. Oo. Aslında şuradan çıkabilir miyiz ki? Denesem mi? Buradan önceden çıkmıştım. Allah. Baya baya gidiyoruz bu arada. Vallahi inşallah köpek möpek gelmez. Sıkıntılı. Yanımda kimse de yok. Götürüyor yani. Orman <laughs> yollarında. Ha, buradan sonra buradan sonrası şey dönemeç. Şöyle izimize de bakalım.
Bu arada e, bu araçta sadece e, ön fren var. Arkada fren yok. Ama takılmak isterse takılabilir tabii ki. Buradan geçen adam der, buradan ne geçti? <laughs> Aslında var ya, bu biraz zor yerlerden geçmeyi denesem mi acaba? Yani araba yoluna zaten gidiyor. Yani bir de şuraya girsek olur. Aa, gene çıktı ya. Lan bu zincirden çektiğimiz ne? Anladım, asfaltta çıkıyor. Toprakta çıkmıyor. Sebebi... Aha. Köpek gelebilir mi? Bağlı mı? Oradan bağırıyor. Bir şey yapmıyoruz lan. Ho ho ho. Gelemiyor anlaşılan. Hadi dostum. Tamam mı? Tamamsa gidelim. Bismillah. Şimdi benim istediğim şuraya girmek. Ya.
Bu arada bayağı güçlü ya. Bak. Çok güzel kayıyor. Siz görebiliyor musunuz bilmiyorum ama bayağı bayağı kayıyor yani. Ya kaydırmaya çalışınca zincir çıkıyor ya. Sağ sol yapıyoruz ya. Ondan dolayı, ama düz giderken çıkmıyor zincir. Buraları kesmeyeceğim bu arada. <laughs> Herkesin görmesini istiyorum yani. Çünkü olağan şeyler. Ha, bir de şunu ayarlamak da lazım. Mesela şurası şöyle olsun. Oldu sanırsam. Biraz daha geri gitsin. Tamam, yeterli. Tekte çalışacak mı acaba? Bismillah. Bayağı eğlenceli ya bu. Yine çıktı ya. Allah Allah. Çok garip ya. Bu sefer niye çıktı? Bu sefer yanlamadık da. Çok garip. Hmm. Viteste mi acaba? Viteste. Tamam, şimdi şey, hızlı kalkmayacağım. Yavaş kalkacağım, zincir atmayacak muhtemelen. Oo, şeylerimiz de çok güzel. <laughs> Teker izimi. <laughs> Tamam, bismillah.
Yavaş gidince sıkıntı olmuyor. Ya ama bir yanlayasım da geliyor yani. Allah, jandarma. Ne yapacağız? <laughs> Neyse, jandarma geçene kadar bir şey demezler ama olsun. Jandarma geçene kadar şu köşede bir şey yokmuş gibi, onları <laughs> görmemiş gibi hareket etmem lazım. Sanırsam şu an geçiyorlar. Evet, geçti. <laughs> O zaman devam edelim. <laughs> Bismillah. Biraz gaz vermem lazım. Tamam. Şu ileriden gireceğim. Şuradan. Ama düşebilirim buradan ya. Neyse, <laughs> istop etti. Şöyle indireyim de. Bu yoldan giderse helal olsun buna. Bu yoldan giderse çoğu yerden gider.